Bir karga 15 kuşa karşı. Tabi işlerden bir tanesi de yabandır. Yani işte yabanların içine bir tane de cins karışmış. Bura nere? Almanya. Willkommen in Deutschland. Hayvanlar bile kovalıyor yani ya. Kimin gücü kime yeterse düşün ki insanlar ne yapsın burada. Hadi kargadan güzel bir hareket. Lan sikeyim lan. İbne valla. Kavga etmişsiniz, siktir olun gidin.